Evet, kitaplarımız.
Kargomuz geldi.
Ne tane? Otuz tane bir sürü.
otuz tane mi?
Bak.
Kaç tane?
Otuz tane.
O kadar çok değil ki.
O kadar çok bak.
Ama oradan aldığımız kitaplar otuzu geçti değil mi?
Evet, otuz beşti.
Kitapçı nokta com'dan aldığımız kitaplar çok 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 oldu.
Bir bakalım mı kalemle?
Hadi bakalım.
Bunun kalemle yer mı ki? Yer mı bunun kalemleri ki? Otuz tane dedi. Bak. Biz sayfalarına bakalım mı? Bak böyle bir sayfa bunun.
Bakayım.
Bak.
Aa, çok güzel.
Böyle renkli. Pembe, pembe benim en sevdiğim.
üç altı yaş diyor.
Pembeyi koy. Anne şunlara bak. Aa, çok çok güzel. Anne bunun boyamaları da ya bak.
Bu. Evet, Buğlem çok fazla ödevin oldu artık değil mi?
Anne bak şuraları da boyuyorum.
Buğlem hiç kameraya bakmıyor. Çok merak ettim.
Yeni, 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 yeni benim benim yeni defterliğim yoktu ya, hepsi, hepsini bitirmiştim.
Evet, Buğlem'in hiç defteri yok.
Te, tekrar, tekrar hemen, tekrar, te, anne bak.
Bir görsen. Odası kitap kaynıyor. Onlar ne?
Virüs.
Virüs mü?
Evet bak.
Korona virüs mü?
Evet bak.
Resimleri incele. Hangi sırada hangisinin olması gerektiğini bul. Hmm. Bunların hepsini tek tek yapacağız değil mi?
Bir sürü. Anne bak. Hayvanlar.
Evet.
Bir sürü hayvan. Anne bak.
Kurbanın yarısını sen mi çizeceksin yoksa?
Evet.
Oo, çok güzel.
Anne baksana. Mavi değil mi?
Evet.
Bak tekrar virüs.
Diğer kitaplara da bakalım mı?
Tamam bakalım hadi. Bu da çok güzel bir şeymiş değil mi? Ya bunlara da bakalım. Bu da böyle.
Mor kitap diyor.
Bak anne bu da böyle.
Bakayım.
Tekrar virüs.
Evet.
Anne bak tekrar virüs. Bu defterleri de bir sürü virüs yapmışlar ya.
Hmm. <laughs>
Bak kıyafetler. Ayakkabılar birleşik.
Evet. Dur.
Kıyafetler birleşik. Ve atletler birleşik ve havuç şeyi birleşik. Ve atlet.
Bunların hepsini tek tek okumamız gerekiyor.
Evet.
Kalem, kalemimizle yapmamız gerekiyor değil mi? Aa, bu ne?
No.
Bu çok zor.
Yok zor değil.
Kolay mı?
Evet kolay. Biliyorum.
Bak burada ne demek istiyor bir bakalım mı? O arkayı çevir.
Ha,
O renklere boyamamız gerekiyor sanırım.
bak bunların renklerini boyuyoruz böyle.
Bu hangisi? Bunun gölgesi hangisi? Aynısı.
Siyah.
Hayır, gölgesi hangisi buradakilerden?
Ha. Bu.
Ayakları var, kulakları var. Evet.
Doğru.
Bunda ne yok mesela? Ayakları yok değil mi?
Evet. Bun, bunlar da ayaklar yer. Bunu da yer.
Evet, bu doğru. Kameradan bakıyorum ben de.
Bak.
Evet. <laughs> Çevir bakayım.
Aa bak çok güzel elbiseler.
Başka kitaba bakalım mı?
altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on altı.
Hangi kıyafeti hangi elbise uyumlu?
Öyle. Bu, bu,
Ay, hangi elbiseye hangi ayakkabı uyumlu?
bu.
Pembeye pembe mi?
Evet bak.
Evet, evet güzel.
Bu da, bu da buna uyun. Bu da buna uyun.
Onları böyle biz çizgilerden böyle birleştireceğiz değil mi? Daha önce bizim böyle kitaplarımız vardı.
Evet. Bak bunu da böyle birleştireceğiz. Bunu da böyle birleştireceğiz.
Evet. Hadi değiştirelim. Başka yere bakalım.
Buna, buna artık zor bir şey değil ama. Bak oyuncak. Bir sürü oyuncak.
Oyuncaklar.
Hani bak bu zor galiba üç dörtten gibi. Benim kakam derdim. Benim.
Evet.
Geldim.
Çok güzel, değil mi?
Ay bak yine zor.
Bunlar kaç sayfaymış? Ben bunları on beş sayfa diye hatır, yani öyle sandım da aldım ama fazla çıktı, yirmi dört sayfa.
Ay bak. Bak anne bu da bu da zor gibi.
Hepsi de yirmi dört sayfa galiba, değil mi?
Hani bak başları birleşik yapmamız değil mi? Batı bu. Batı bu.
Gölgelerine mi?
Yok evet bu. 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 <laughs>
Evet.
Aynılarına da yapıyoruz.
Evet.
Ne bak maymunlar.
Bak burada ne diyor? Bu, bu çizginin içerisine bu rengi boya diyor sanırım. Bakayım nokta hangi rengi?
Evet bak bunların hepsinde.
Evet, bu noktaya göre boyayacağız.
Anne arabalara bak. Mustafa'nın en sevdiği arabalar değil mi?
Evet.
Şu arabalar Mustafa'nın en sevdiği.
Bu kitabı Mustafa'ya mı versek, ne yapsak? O çok seviyor arabaları.
Yok yok yok. Vermeyelim.
Ben verebiliriz ama paylaşmak güzel.
Vermeyelim.
<laughs>
Atlar çok güzel atlar, ben çok seviyorum. Yani Mustafa zaten bunları yapamaz. Hepsini karalar.
Yapamaz mı?
Evet karalar.
Belki yapabilir.
Bak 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 şu, şu çok zor. Bak bunu yapamaz işte. Bunlar çok zor demiştim sana. Bak.
Bakayım neler varmış başka.
At.
Evet, sarı kitap. Bak burada ne yazıyor arkasında? Dur, çek bir.
Dur.
Kitapların rengi yazıyor. Mavi kitap.
Sarı kitap.
Kipat. <laughs> Bir daha söyle bakayım.
Kitap.
Sarı.
Kitap.
Kipat.
Bak bu da mor kitap.
<laughs> Mor kipat.
Mavi kitap.
O lacivert ama.
Anne değil onun anne.
<laughs>
Taski. Pembe. Bu da bu da pembe kitap.
Evet, bakacağız mı başka? Bir şey söyleyeceğim. Hangisinden başlasak? Bir tanesinden başlayalım, hepsini karalamayalım. Boyama kitaplarının hepsini karalamıştı ya.
Şunlar alalım. Şunları alalım. Şunların hepsi alalım. Şunları alalım. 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 Alalım.
Ne yapıyorsun?
Bunlar dursun.
Ha, pembeyi mi yapacağız? Bakayım.
Evet.
Seçimimiz bu.